Ve şimdi İsa Mesih için muhteşem bir alkış. Harika şeyler gördük. Rab Tanrımızın buraya aramıza yolladığı mucizeleri gördük. Mesela son programımızda Rab Tanrı'nın birçok hastalık ve zayıflığı iyileştirdiğine şahit olduk. Ve bu muhteşemdi. Rab Tanrımız hep harikalar yarattı. Şimdi bir dizi meshedilmiş mesajın ortasındayız. Ve bu mesajlar hayatınızı harika bir şekilde aydınlatacak. Birlikte Mika'yı açalım. 5. bölüm 4. ayet. O gelince halkını Rab'den aldığı güçle Tanrısı Rabbin görkemli adına yönetecek. Halk güvenlik içinde yaşayacak. Çünkü bütün dünya onun büyüklüğünü kabul edecek. Mika'nın bizler için açıkladığı iki şey var burada. Birincisinde ilk olarak diyor ki Rabbin görkemli adıyla yönetecek. Yani iki tane vahiy var. Rab'den aldığı güçle ve Rabbin görkemli adına. Evet, Rab bizlere bu şekilde çobanlık eder. Zekeriya da bunu yazmıştır. Zekeriya biraz daha ileride, bölüm numarası Zekeriya 4. bölüm. 6. ayet. Şimdi sizlerden hep birlikte Zekeriya 4. bölümü açmanızı istiyorum. Evet, 6. ayeti hep birlikte açalım. Bunun üzerine şöyle dedi. Rab, Zerubbabil'e güçle, kuvvetle değil, ancak benim ruhumla başaracaksın diyor. Böyle diyor her şeye egemen Rab. Kutsal yazılarda kutsal ruhun belirttiği gibi Rab bizleri besler. Rabbin sözü yüreklerimize açıklandığı zaman, sevgili erkek kardeşim, sevgili kız kardeşim, sorunun bütünüyle çözümsüz görünüp görünmediği önemsizdir. Rabbin sözünün yüreğimize ışık tuttuğu an yapacak tek bir şey vardır. Rab İsa, çobanım olmanı istiyorum. Rabbin gücünde ve kudretinde ve Rabbin görkemli adında. Çobanlık ne demektir? Bakımını üstlenmek demektir. Çoban sürüsüyle devamlı ilgilenir, hiç durmadan günün 24 saatinde. Onları yırtıcı hayvanlara karşı korur. Daha yeşil otlaklar bulmalarına yardımcı olur. Sakin sulara götürür. Onları korur. Sürüsünü, topluluğunu korur. Onları Rab Tanrı ona emanet etmiştir. Biz Rab İsa'nın kuzularıyız. Rab burada ne demek istiyor bizlere? Biz inanlılar korkuyla yaşamamalıyız. Bizim muhalifleri tarafından korkutulan inanlılardan olmamamız gerekir. Hayal kırıklığı olmamalı. Rab bana ne olacak? Hayatta hangi sıkıntıyla karşı karşıya olduğumuz önemsiz. Karşımıza neyin çıkacağı önemli değildir. Rab Tanrı bizi güvende tutacaktır. Rabbin gücünde ve onun görkemli adında. Rab bizi koruduğunda kardeşim, düşman istediği her şeyi yapmaya uğraşabilir. Ama asla başarılı olamaz. Eğer hayatında O başarıya ulaşıyor ve sen acı çekiyorsan, bu gerçek bir imana sahip olmaman yüzündendir. Rabbin olan Tanrı'ya yaşayan bir iman ve güvenle sarıl. Kardeşlerim, Rab'den bir şey istersen, onun isteklerine uygun herhangi bir şey istersen, o sana verecektir. Eğer bu olmuyorsa imanımız gerçek değildir. Şimdi Yuhanna'nın ilk mektubunda ne söylüyor ona bir bakalım. Evet, sizden Yuhanna bölümünü açmanızı istiyorum sevgili dostlarım. 5. bölüm ve 14. ayette. Bu mesaj bizim için. Kutsal kitap Yuhanna aracılığıyla bunları aktardı. Bu gerçektir. Yuhanna 5:14. Tanrı'nın önünde güvenimiz şu ki, onun isteğine uygun ne dilersek bizi işitir. Yani özel ihtiyaçlarının ne olduğu hiç fark etmez. Rabbin sözünde ihtiyacın olan rehberliği bulursun. İman kalbinde yeşerecek. İhtiyacın olan şeyi almak için gerekli olan bu. Rab senden şunu istiyorum. Sana şunun için yalvarıyorum. Bir önceki programımızda insanlardan bir örnek vermiştim. Demiştim ki şimdi burada hiç elektriğimiz olmadığını hayal edelim. Tamamen karanlık burası. Öyle düşünün bakalım. Ve şurada tüm burayı aydınlatacak bir düğme var. Burada iki şey yapabilirim. Buraya gelir ve hepinizi etkilemeye çalışabilirim. O düğmeye basabilir ve yüzümü buruşturup bağırabilirim. Aaaa! Ve açabilirim ve ışık gelir. Ya da buraya çıkıp şöyle yapabilirim. Bu da aynı sonucu verecek. Açmak için daha fazla güç sarf edersem daha mı çok elektrik olacak? Hayır, tamamen aynı. Rabbin gücü de bunun gibi. Bazı insanlar suratlarını buruşturmayı ve sıkmayı sever. İsa'nın adına. <laughs> Böyle bir şeye hiç gerek yok. Samimiyetle ve basitçe söyleyebilirsiniz. Rab İsa'nın adında zafer ilan ediyorum. Bu kadar. Bir hakim kararını açıklarken diyelim ki hakim çelimsiz, yargıladığı da iri yarı bir tip olsun. Benjamin Smith, seni bu ve bu suçtan 30 yıl hapse mahkum ediyorum. Bu kadar, 30 yıl. Bağırmasına, el kol hareketi yapmasına hiç gerek yok. O bunu yapacak güçte mi? Hayır. Güç devletin elinde. Yani bizim durumumuzda güç Rabbin elinde. Tek yapmamız gereken basitçe Rab İsa'nın bize söylediklerine inanmak. O orada ve sürüsünü besleyecek. Eğer siz Rabbin sürüsüne aitseniz, Rab İsa'nın bizi besleyeceğine inanabilirsiniz. Peki nasıl? Rabbin gücünde ve Rab Tanrı'nın görkemli adında. Filipus Samiriye'ye gidip orada konuşmaya başladığında, Samiriyelileri anlattığında, bu arada Samiriyeliler aşağı yukarı bugünkü Filistinliler gibiydi. Filistinliler İsrail'de doğdular ama İsrailoğlu değiller. Kökenleri babaları İbrahim değildir, biraz melezdirler. O zamanlar Samiriyeli denen insanlar vardı.
Onlar da melezdi. Babililer Yahudileri alıp kendi topraklarına sürgün etmiş, geride çok az kişi bırakmıştı. Onları getirdikleri diğer insanlarla evlendirdiler. İşte böylece bu insanlar doğdu ve onlara Samiriyeliler dendi. Ve onların Yahudilerle pek de iyi ilişkileri yoktu. Filipus oraya vaaz vermek için gitti. Bu Elçilerin İşleri 8. bölümde yer alır. Ve Filipus orada bir şey yaptı. Anlatayım. Orada harika işler yaptı. Elçilerin İşleri 8:5'te şöyle der. 8. bölüm 5. ayet. 5. Filipus Samiriye kentine gidip oradakilere Mesih'i tanıtmaya başladı. 6. Filipus'u dinleyen ve gerçekleştirdiği belirtileri gören kalabalıklar hep birlikte onun söylediklerine kulak verdi. 7. Birçoklarının içinden kötü ruhlar yüksek sesle haykırarak çıktı. Birçok felçli ve kötürüm iyileştirildi. 8. Ve o kentte büyük sevinç oldu. 12. Ama Tanrı'nın egemenliği ve İsa Mesih adı ile ilgili müjdeyi duyuran Filipus'un söylediklerine inandıkları zaman erkekler de kadınlar da vaftiz oldular. Peki Filipus ne anlattı? Ne anlattı da onlar Rabbin halkına katıldılar ve onun krallığına girdiler? Tek yapmaları gereken İsa'yı kurtarıcı olarak kabul etmekti. Ve o krallıkta kötü ruhlar insanların hayatlarına dokunamazdı. Tüm kötü ruhlar çıkmalıydı. Peki nasıl? Rabbin gücüyle ve İsa'nın görkemli adında. Samiriyeliler onun anlattıklarına inandı ve sonunda ne oldu? Ayet 12, Elçilerin İşleri 8. bölümde anlamamız için açıkça anlatılıyor. Elçilerin İşleri 8:12. Ama Tanrı'nın egemenliği ve İsa Mesih adıyla ilgili müjdeyi duyuran Filipus'un söylediklerine inandıkları zaman. Kardeşler, devasa şeyler yapmamız gerekmiyor. Yüzümüzü buruşturmamız, günler boyunca oruç tutmamız gerekmiyor. Yalnızca inanmalıyız. Gerçek çobana inanmalıyız ve o hayatımıza çobanlık yapacak. Hayatlarımızla ilgilenecek. Bizi tüm düşmanlardan koruyacak. Bizi daha yeşil otlaklara götürecek. Hayal kırıklığı yaşamanıza gerek yok. Haçlı seferi ilan etmenize gerek yok. Rab bana iyi bir iş bulacaktır deyin. Ona konuşun, dinleyin, iyi çobanım. Daha iyi bir iş bulmam gerek. Daha iyi bir yaşama sahip olmak istiyorum Rab. Tüm faturalarımı ödemek istiyorum. Daha iyi bir işe ihtiyacım var Rab. Hayattan keyif almak istiyorum Rab. Ama alamıyorum. Ve o iyi çoban olduğu için kesinlikle bunu size sağlayacaktır. Rab sizi güvende tutacaktır. O sizi koruyacaktır, size yardım edecektir. Ne şekilde? Bize kutsal yazılarda açıklanan Rabbin gücünde. Ve Rabbimiz Tanrı'nın görkemli adında bunu kullanmayı öğreneceksiniz. Artık biliyorsunuz ki ondan herhangi bir şey isterseniz Rabbin isteğine uygun herhangi bir şey ve biliyorsunuz ki Rabbin isteği budur. İstemeye başlayabilirsiniz, ilan edebilirsiniz, size ait olanı talep edebilirsiniz ve o bereketi alabilirsiniz. Ve sevgili erkek kardeşim, sevgili kız kardeşim, zafer işte böyle bir şeydir. Sorunlarınız buna dayanamayacaktır. Kutsal ruhun gücüyle İsa kuzularını böyle besler. Göreceksiniz ki eğer bir şey isterseniz, belli bir bereketi talep ederseniz o belli bereket sizin olacak.
Belli bir berekete elinizi uzatırsınız. Rabbin isteğine göre eğer kutsal kitap bunun sözünü verdiyse bu Rabbin isteğidir. Yani Rab İsa'nın adındadır. Rab İsa bunu söyledi, yapacağım dedi. Senin ve benim için bunu yapmak istiyorum dedi ve o yapacaktır. Kardeşlerim, siz imanınızı koruduğunuz sürece o yapacaktır. Amin. Lütfen soru cevap bölümüne geçelim şimdi.
Doktor Soares, eğer Rab İsa başka bir gün doğduysa neden onun doğumunu 25 Aralık'ta kutluyoruz?
Başka bir gün doğduğunu nereden biliyorsun? Ama bu doğru. Bilginler şimdiye kadar bize hep İsa'nın 25 Aralık'ta doğduğunu söylediler. Sezar'ın nüfus sayımı yaptırdığı yıl olduğu için. Bazıları bunun Ağustos'ta gerçekleştiğini söyler. Bu konuda farklı görüşler var. Ama bu bir kış gününde olmadı. Çünkü o zamanlarda bir kutlama vardı ve o, şu şekilde söyleyeyim, Kuzey Yarımküre'de olmasıyla ilgili kış döneminde mevsim değişmek üzereyken bu kutlamayı yaparlardı. Bu kutlamayı devam ettirmek istediler ve İsa'nın bu tarihte doğduğunu söylemeye karar verdiler. Bu şekilde bu kutlamaları 25 Aralık'ta yaptılar. Çok ilginçtir ki kutsal kitapta elçilerin toplanıp İsa'nın doğumunu kutladıklarını bir kez dahi görmeyiz. Bundan hiç bahsedilmez. Ben bunu hiç görmedim. Hiçbir elçinin yazdıklarında. Yuhanna oldukça yaşlı bir adamdı ve Patmos adasına gönderilmişti. Orada hiç kimse onun doğum gününü kutlamadı. Hadi onun için bir doğum günü kutlaması yapalım, hediyeler alalım, yeni bir çift ayakkabı alalım. Yuhanna'da böyle bir şey yok. Yani neden bilmiyorum ama bu adet sadece bu çağda var. Yani radikalleşmeyeceğim ve doğum günlerini kutlamayalım demeyeceğim. İnsanlar doğum günümü kutladıklarında gerçekten mutlu oluyorum. Benim için bir kutlama yaptıklarında ve geçen gün benim 50. yaş günümde. Evet millet, yarım asırı geride bıraktım. Ve diğer yarıyı tamamlayabilecek miyim bir bakacağım. Eğer yapamazsam İsa beni eve çağırırsa yukarıda onunla olmak harika olur. Ama yapabilirsem 100 yıllık bir hayat olacak. Ve Rabbin adında övgüler olsun. Ama bunun neden böyle olduğunu açıklayamam. Şimdiye kadar söylenenin haricine bir şey diyemeyiz. Ortodoks Kilisesi'nin üyeleri diyor ki İsa 6 Ocak'ta doğdu ama bence bu da doğru gün değil. Ve sonuç olarak bir gün doğdu. Ve en önemlisi de Rab İsa geldi. Ve daha önemlisi ben hayatımı ona verdim ve artık benim yüreğimde yaşıyor. Bu yüzden Rabbe övgüler olsun. Doğmuş olması ve bizimle olması önemli. Yüreğimizde olsun, içimizde olsun. Şimdi yüreğinizi açın bölümü.
Doktor Soares, Rabbin sözünü 10 yıldır biliyordum ama Rabbin yolunda yürümek için hiç kararlı bir duruş sergilemedim. Vaftiz bile oldum ama fark ettim ki yeniden doğmuş gibi hissetmiyordum. Dünyaya hizmet etmeye devam ettim. Kayıp ve günahlıyım ama şimdi değişmek istiyorum. Sadece hangi kiliseye gitmem gerektiğini bilmek istiyorum. Doktor Soares, rehberliğe ihtiyacım var.
Öncelikle İsa'yı izlemeye karar vermelisin. Çünkü Rabbin sözünü biliyorsun ve vaftiz bile oldun. Ama kulak asmadın ve gerçekten tövbe etmelisin. Şeytan seninle yapmak istediklerini yaptı ve kendini kirlettin. Öyleyse Rab İsa'ya konuş. O sana doğru kiliseyi gösterecektir. Rabbin evine gelmeli ve beni bağışla ama kendinden utanmalısın. Rabbi izlemeye karar ver. Çünkü yaptıklarınla ilgili düşünmen gerekiyor. Birçok kez genelde nazik olmaya çalışırız ve insanları cehenneme doğru iteriz. Eğer şu an olduğu haliyle ölürse cehenneme gidecek. Kutsal kitap bu konuda çok açık. Bu insanların gerçekten hakkında karar vermesi gereken bir konu. Rabbin bir yolu tamamıyla özeldir. Kurtulmak için başka bir yol yoktur. Eğer Rab İsa sizin çobanınızsa o zaman korunacaksınız, güvende olacaksınız ve besleneceksiniz. Ve O sizi cennete alacak ama O sizin çobanınız değilse ne olmasını bekliyorsunuz? Hayır, bunu yapamazsınız. Mahvolacaksınız ve büyük bir tehlike altındasınız. Sonsuza kadar yok olma tehlikesiyle. Bu çok ciddi bir şey ve derhal tövbe etmelisiniz. Kendinize gelin ve kurtulun. Rabbin evine gelin. Şimdi dua edeceğim. Rabbin sizi iyileştirmesi ve kurtarması için. Daha önce Rab kolları iyileştirmek için beni iyi bir şekilde kullanmıştı. Ve şimdi hepiniz için dua etmek istiyorum. Kollar, bacaklar, gözler ve başlar için, hepsi için. Rabbin sizi iyileştirmesi için dua ister misiniz? Lütfen şimdi ayağa kalkın. Rab'den bunu isteyeceğim sizin adınıza. Eğer bir rahatsızlığınız yoksa ayağa kalkmayın. Doktor Soares şu anda Rabbi sevdiğim için buradayım. Herhangi bir rahatsızlığım yok. Ama belki duygusal yaşamınızda iyileşmeye ihtiyacınız var. Şimdi samimice Rab'be dua edelim. Sağ elinize şu şekilde bakın. Ve benimle birlikte inanın. Baba, Rab İsa'nın adında sana bu insanların ellerini sunuyorum. Ve istiyorum ki gel ve kendi elinle bu ellere dokun. Onlara ulaştır. O eller senin. İyileştirici gücünü ver onlara. Özgürleştiren gücünü, harikalar yaratan gücünü, canlandıran gücünü, şeytanın tüm yaptıklarını bozan gücünü. Baba, Rab İsa'nın adında sana teşekkür ediyorum. Amin. Şimdi rahatsızlığınız neredeyse elinizi oraya koyun veya kalbinize dilerseniz. Başınızı eğin ve gözlerinizi kapatın. Sevgili erkek kardeşim, sevgili kız kardeşim, şu anda Rab senin hayatına dokunacak. Rab İsa'nın adında şimdi inanabilirsin. Baba, bu hayatlarda izin vermiyoruz. Hiçbir rahatsızlığı kabul etmiyoruz. İstiyorum ki baba, şu anda şeytan senin neyin varsa topla ve bu hayatlardan çık git. Bunun olacağına inanıyoruz baba. Rab Tanrım, sen cennetin, yeryüzünün ve bu muazzam evrenin yaratıcısısın. Şimdi senin yüce huzurundayız. Rab İsa'nın adında tüm bu insanların iyileşmesine yardımcı olmak için. Baba, gel ve bu hayatlarda mucize yarat.
Ve istiyorum ki Rab gel ve gücünü onlara ulaştır ve onları baştan aşağı iyileştir. Baba, birçok mucize yaptığını gördüm. Tüm programlarımda muhteşem şeyler yaptığını gördüm ve sana çok ihtiyacı olan daha bir sürü insan var. Baba, gerçekten senin yardımına ihtiyaçları var. Rab gel ve iyileştir, gel ve kurtar, gel ve değiştir. Rab senden bu insanların hayatları için mucizeler diliyorum. Şu anda bana verdiğin yetkiyi kullanacağım. Rab İsa'nın adında, Rabbin kutsal sözünün bir vekili olarak şimdi hastalıkların tüm kötü ruhlarına karşı geliyorum. Bu insanların hayatlarına işkence eden tüm ruhlara, tüm hastalık ruhlarına karşı geliyorum. Bu hayatlara, bu hastalıkları getirenler sizlersiniz. Ve şu anda size emrediyorum. Bu yumruları bu göğüslere getiren kötü ruh, dinle beni. Şu anda sana sesleniyorum ey kötü ruh. Tüm yumrularını al ve buradan derhal git. Kanser ruhu sana söylüyorum, çık git. Bu kolu felç eden ruh sana söylüyorum, çık git. Bu tendon iltihabını, bu kesecik iltihabını, bu eklem iltihabını, bu romatizmayı sen getirdin. Bu burkulmayı, bu incinmeyi sen getirdin. Bu kazanın neden olduğu yarayı sen açtın. Dinle beni kötü ruh. Dinle beni kötü ruh. Tüm bunları al ve bu koldan çık. Sana emrediyorum, derhal bu dizden çık. Çık bu ayak topuğundan. Hemen çık. Çık onların karınlarından. Çık onların kafalarından. Bu insanların ahlaki karakterlerinden çık, sana emrediyorum. Sen bu insanı tökezlettin ve onu günaha düşürdün. Ve şimdi ölesiye pişmanlar. Rab'den kendilerini bağışlamasını istediler bile. Şimdi sana emrediyorum. Sana emrediyorum kötü ruh. Sorunlarını al ve çık git bu bedenlerden. Bu sana verdiğim bir emirdir. Bunu sana emrediyorum. Şimdi çık ve git ve bir daha asla geri dönme. Bu bedenleri terk et. Bu insanları terk et. Ona yaptıklarını, kötülüklerini, iblisliklerini al ve çık git. Ve senin yüce adını överiz Rab İsa. Rabbin adına övgüler olsun. Şimdi gözlerinizi açın kardeşler, bereketinizi arayın, iyileşmenizi arayın ve iyileşip iyileşmediğinize bakın. Eğer kolunuzu kaldıramıyorduysanız şimdi korkmadan kaldırmayı deneyin. Evet, eğer saçınızı tarayamıyorduysanız ya da elinizi yumruk yapıp açamıyorduysanız, dizinizi kaldıramıyorduysanız bu şekilde şimdi dizinizi kaldırabilirsiniz. Eğer çömelemiyorduysanız önceden yapamadığınızı yapın Rab İsa'nın adında. Şimdi bunu yapın Rab İsa'nın adında. Çekinme kardeşim, rahat ol. Salla kollarını. Salla kardeşim, çekinme, rahat ol. Tam da böyle. Rahatça salla, bırak kendini. Doktor Soares ağrım kayboldu. Kolunu havaya kaldırmayan birçok kişi şu anda bunu yapabiliyor. Rab İsa'nın adında Rab'be yücelik olsun. Birçok kişi korkunç acılar çekiyordu ve acısı kayboldu. Kolunuzu böyle kaldırın. Rab İsa'nın adında inanmaya devam edin. Rabbin çalıştığına inanın. Birçok kişi bu tür bereketler aldılar şimdiye dek. Ellerinizi kaldırın ve şöyle deyin. Rabbe övgüler olsun. İsa, bu alkış senin için. Sana tek ve yüce çobanımıza. Başınızı eğin ve gözlerinizi kapatın.
Baba, şu anda yüce çobana dua ediyorum. Tek gerçek çobana. Harekete geç Rab ve bu insanları kurtar. Onları tamamen kurtar. Tüm kötü güçlere emrediyorum. Bu hayatları terk edin. Bu hayatları terk edin. Rab bu insanları kurtar. Rab İsa'nın adında.
Há 40 anos.
Mucizelere inanır mısınız?
O missionário tem sido usado para curar e abençoar
Gelin mucizeleri görün. Tam 40 yıldır Brezilya'da mucizeler oluyor. Mesela bu gördüğünüz bebek. Doğuştan ayağı sakat ama edilen tek bir duayla ayağı düzeliyor.
milhares de pessoas com a unção que recebeu de Deus.
Mucizeler tam 40 senedir oluyor. Brezilya'da yüz binlerce kişi toplanıyor ve mucizelerle şifa buluyor.
Há 40 anos, cegos veem e coxos andam.
Hem de milyonlar buna şahit oluyor. Körlerin gözleri açılıyor. Sağırlar duymaya başlıyor.
Os leprosos são limpos e os surdos ouvem.
Sakatlar yürüyor. Bu teyze 15 senedir sağır ama edilen tek bir duayla duymaya başlıyor.
Os pobres são abençoados pelo poder de Deus.
Sokaklarda yaşayan, evsiz olan bu teyze için dua etmeye başlıyorlar. Ve kısa süre sonra bu kadın ev sahibi oluyor.
Yasmin nasceu com uma doença rara.
Mesela Yasmin. Yasmin doğuştan ayakları sakat olarak doğuyor.
Mesmo após 3 cirurgias, os médicos não puderam ajudá-la.
Omuriliği normal değil. Doktorlar 3 kere ameliyat yapıyorlar ama ne omuriliğini ne ayaklarını düzeltebiliyorlar.
Seus ossos eram tortos. Para corrigir a postura, Yasmin dormia numa telha colonial.
Yasmin geceleri kiremitten yapılan yatakta yatıyor çünkü omuriliğindeki bozukluk nedeniyle acı içindeyken normal yatakta yatamıyor.
Ela não podia andar.
Yasmin hayatı boyunca yürüyemiyor.
Até agora.
Ayakta bile duramıyor. Ta ki Doktor Soares'le karşılaşana kadar.
Veja este incrível milagre.
Doktor Soares ettiği tek bir duayla, Rabbin gücüyle, iman gücüyle, mucizeyle bu kız koşmaya başlıyor.
Hoje é o seu dia.
Hem de on binlerin gözü önünde, televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor.
Sua hora chegou. Venha, curta nossa página.
40 yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor.
Escreva-nos agora. Deixe-nos orar por você.
Dua ediyorlar. Rabbin gücüyle şifa buluyorlar. Mucize buluyorlar.
Acredite e o milagre será seu.
Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor.
Deus está vivo e é fiel.
Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.